16 Mayıs 2022 Yılın ilk ay tutulması gerçekleşecek. Ruhlarımıza, hayatımızdaki insanlara aynalık edecek. Muhyiddin İbni Arabi'ye göre ayna çok önemli. Büyük bir cisim küçük aynada küçük görünürken uzun aynada uzun, hareketli aynada hareketli görünür. Ama bazı özel açılardan bakıldığında büyük cismin küçük aynada küçük görünmesi yansırken bazen süratten ortaya çıkan her şeyin aynısını verir. Ve tabii kalp. Bu tutulmada çok önemli. Hayatımıza yön veren en önemli organımız, duyguyu, aşkı, sevgiyi, hissi barındıran. Kalp terimini açıklarken kelimenin kök anlamından hareket eden İbn Arabi, kalbin hallerde ve işlerde her an şekilden şekle girme özelliğine dikkat çeker. Ona göre kalp, duygu ve hislerin mahalli olmaktan öte bilginin makamıdır. Dolayısıyla kalbin Tanrı bilgisine ilişkin sınırsız kabiliyeti vardır ve her an bir halden ötekine geçerek yepyeni bilgiler edinme yeteneğine sahiptir. Kalbi ruhani, manevi, alemi yansıtan bir ayna gibi düşünen Şeyh Ekber'e göre insan bu kalp aynasına bakarak lahuti alemin bilgisini elde edebilir. Ama kalbin bu alemi gerçekte olduğu gibi yansıtabilmesi ve gerçekten doğru bilgiler alabilmesi için onun tertemiz ve yeterince parlak olması gerekir. İşte kalp tasfiyesi ve nefs tezkiyesi dedikleri arındırma yöntemlerinin asıl amacı insanın kalp aynasına arız olan, dolayısıyla onun özelliklerini azaltan, hatta kaybettiren kirpas ve lekeleri gibidir. Eğer kainat aynası olmasaydı biz hakkı bilemez, ruhumuzda hissedemezdik. Şimdi yapılacak olan çalışmayla ruhlarımızı, kalplerimizi kirden, lekelerden arındıralım. Bir adet ayna, bir adet beyaz mum, bir adet defne yaprağı, 3 adet üzerlik, bir adet kafur, 2 adet atnalı. Beyaz mumun üzerine bir kalem veya bıçak yardımıyla videonun altında paylaştığım sembolü çizin. Aynanızı kuzeydoğu yönüne yerleştirin. Sembolü çizdiğiniz mumu aynanızın önünde yakın. Mumun üzerine okunacak dualar yine videonun altında sizlerle paylaşıldı. Ardından ocağınızın üzerinde bir kabın içerisine defne yaprağınızı, üzerliğinizi, kafuru karıştırıp yakın ve evinizi tütsüleyin. Niyetleriniz tüm ağırlıklardan şifalanmaya, arınmaya, korunmaya, yarım kalan her şeyden özgürleşmeye ve tamamlanmaya olsun.
Çalışmanızı bitirdikten sonra 2 adet at nalını alın ve evinizin giriş kapısının tam üzerine gelecek şekilde biri yukarı, diğeri aşağıya bakacak halde asın. Bereket, şans sizlerle olsun. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.